Emin misiniz?
Vallahi zor kurtulduk.
Dayı şu yola çıkmayın ha.
Bir sokak neresi?
Hangi yola?
Geçenlerde bir mevzu yaşandı. Aynı böyle iki motorla geldi.
Romanların orası mı? Nerede?
İkisi de kasklı böyle. Birine sıkıp gittiler.
Hadi gidelim. Derviş, kamerayı alırlarsa sıkıntı.
Kamerayı görürse şöyle tutar kırar kamerayı. Çünkü oradaki insanların hepsi yamyam.
Vallahi mı?
Ateş buz içiyorlar. Kapat bir motoru.
Ne oldu abi?
Lan motoru bir kapat, kapat sen de.
Merhaba arkadaşlar, Mr. Kadem Motovlog kanalıma hoş geldiniz. Yusuf var yanımda, BİRDOZ motovlog kanalının sahibi. Birkaç gündür Adana'nın en tehlikeli mahallelerinden biri olan Kiremithane Mahallesi'ne geliyoruz. Bir içerik, bir video yakalarız diye. Yusuf'un birkaç tane videosu var. Adana'nın en tehlikeli mahallelerinden biri, 19 Mayıs'a girdim, Hürriyet'e girdim diye. Bu tarz içerikler çekiyor. Bu sefer yanında benim de olmamı istedi. Hem farklı açı, hem birbirimize içerik çıkar diye, hem de tek girmek istemiyorum dedi. Birkaç gündür Kiremithane'ye geliyoruz. Yani gerçekten Adana'da namı var. Belki de Türkiye'de namı olan, olaylarıyla, torbacılarıyla namı olan bir mahalle. Birkaç gündür geliyoruz, hani başımıza belki bir olay gelir diye, ama <laughs> hiçbir olay gelmedi. Hatta dün çocuklar önümüzü kesti, böyle biraz eğlenceli vakit falan geçirdik. Bu videoyu izlemeden önce belki onu izlemiş olursunuz.
Mahalle, sokak biraz kalabalık, oraya gidelim mi?
Nereye? Tamam. İçerik çıkmıyor. Birkaç gündür geliyoruz. Yani boş gelip boş gidiyoruz. Yusuf hırs yaptı. Hani bir olay, bir güzel içerik, güzel bir an yakalar mıyız diye. Hala yakalayamadık. Bakalım bir şeyler olacak mı, olmayacak mı? Her gün aynı şekilde kaydı başlatıyorum. Aynı şekilde konuşuyorum. Ya aslında çok yapmak istediğim bir içerik de değil. Yapmak istediğim bir video da değil ama. Eyvallah. Bak hele konuşsaydık gençlerle ya. Gel yanlarına gidelim konuşak. Gel. Gençler merhaba. Nasılsınız?
İyiyim abi.
İyi.
İyi akşamlar.
Burada mı oturuyorsunuz? Bu mahallede mi oturuyorsunuz?
Bu mahalle çocuğu musun?
Burası Kiremithane diye geçiyor değil mi?
Evet, YouTube'a da güzel bir
Aptal yeri diye geçiyor.
<laughs> Aynen, biz şimdi ikimizin motovlog kanalı var.
video.
YouTuber'ız. Video falan çekiyoruz. Biliyorsunuz Adana'da, Türkiye'de ismi çıkan bazı mahalleler var. Adanalıyız işte, Kiremithane'nin adı falan.
Var benim kanalda. Girin bakın, 19 Mayıs'ta benim önümü falan kesti bir ara. Kamerayı falan alıyorlardı 19 Mayıs'ta.
Denk geldim sana abi. Denk geldim sana.
İzledin mi o videoyu?
Bu mu abi, hangisi?
Yok, bir doz diye
Hangisi daha hızlı abi?
Ha?
şey yaz.
Hangisi daha hızlı?
Motovlog yaz.
Bu daha hızlı, benimki daha atik.
250 değil mi bu?
Ha, ikisi de 250 siz.
YouTube'a bir doz yazarsan buraların böyle şey tarafları böyle
Şey diyorlar işte, hani girerseniz olay yaşarsınız falan. Sıkıntılı mahalle.
sokakları var mı buraların?
Şimdi biz arkadaşların yanına durduk, baktık arkadan hemen siz geliyorsunuz abi, bir hayırdır, bir olay mı var?
Neresi baba?
Girilmeyecek sokak neresi?
Abi gelin
Dayı şu yola çıkmayın ha.
Hangi yola?
Geçenlerde bir mevzu yaşandı.
Tarif edeyim mi?
Aynı böyle iki motorla geldi.
Romanların orası mı? Nerede?
İkisi de kasklı böyle. Birine sıkıp gittiler.
Hadi gidelim. Derviş.
Vallahi mı?
Valla şu yola çıkmayın.
<laughs> Oğlum şu yola çıkmayın, birine sıktılar diyor lan.
Ya şu yoldan gitmeyin.
Buraya da romanların orası diyor iki sokak
Geleceğim.
Bu aralar
ötesi.
Oğlum lan nereye gireceğiz?
Yo bura full aptal.
dayı bu aralar hastalarımız var
Girek mi?
Roman değil. Bildiğin aptal.
tabi, emaneti de gezmiyor.
Hafta bizim oranın orası işte 19 Mayıs'ın orası gibi.
Sizi Yunus sanarlar.
Ya zaten dün
Şu an çekiyor değil mi abi?
Kayıtta kal.
yine geldik, belki bir içerik falan çıkartırız diye. Çocuklar geldi, siz Yunus musunuz, polis misiniz falan.
Benim şeyde de işte önümü kestiler, kamerayı falan alıyorlardı da.
Bunlar da ben yok dedim.
Zor kurtardık şeyi, kamerayı.
Ne taraf daha güvenli? <laughs>
Benim için hangisi tehlikeliyse.
mr.kadem benimki, bununki bir dost.
Kamerayı görürse kırar.
Kamerayı
Bir dost.
Kamerayı görürse şöyle tutar kırar kamerayı.
alırlarsa sıkıntı.
Çünkü oradaki insanların hepsi yamyam.
Vallahi mı?
Yanmam. Roman değil bildiğin yamyam.
Senelerdir tanıyoruz. Her yer dışarıda gördüğümüzde dövüyor abi öyle.
Abi kameralar pahalı, değerli ya.
Kazanız mübarek olsun.
Sıkıntı olmaz.
Ya götürün ben.
Videoya çekiyor.
Ben daha önce girdim.
Kaskı çıkar çıkar.
19 Mayıs'ın romanlarını biliyorsun.
Çıkaramam. He 19'da.
Oraya girdim ben. Orada kameramı alıyorlardı. Orada zor kurtardım. Ellerini falan attı.
Kaskı da çıkar çıkar kaskı çıkar.
Sen YouTube'a mı video yüklüyorsun?
Kalkın çıkarırsak giremeyiz. Videoyu çekmem lazım.
Tam bu kolunda tut.
Ya
Yine.
Polis sanmasınlar diye mi çıkartalım?
Beklesin.
Abi sıkıntı yok.
Kamerayı görse vallahi ben bile
Oradan basıp geçsek
Abi kapkaranlık.
sıkıntı
kapatırlar.
Allah.
Kapkaranlık.
Oğlum sikmesinler bizi sonra ya. Gidek ya.
Sokağın başından bir bakak lan. Merak ettim, sokağın başından bir bakak.
Oğlum bak. Yarın haberlere çıkarız. İki YouTuber içerik çıkartmak için ölümlü.
Kanka yapacak bir şey yok. Bu işi yapıyorsan hakkını vereceksin.
Arkadaşlar yani bu kadar deli olmaya gerek var mı bilmiyorum ya. Hani işin eğlencesindeyiz. Bir motovlog eğlence işi ama.
Arkama bassan ya.
Ha?
Arkama bassan peki.
Birer tane almak istiyorsan.
He tamam, öyle daha rahat.
Arkamıza binmek ister misiniz?
Tutabilir mi?
Hani gidene kadar.
Mahallede
Baba cidden bir şey olursa ayıktırın bizi, basıp gidek ha.
Tamam tamam abi. Abi bana kalsa hiç girmeyin.
Kardeş ben buraya siksen girmem. Valla. Yok yok girmem ben buraya.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Ateş buz içiyorlar. Kafaları dağınık oluyor. El koyarlar abi, ben söyleyeyim.
Vallahi doğru diyorum, ben buraya girmem ya. Abi mahallenin karanlıklığına baksana ya. Bismillah ya. Köşe başında bekleyen adamlar. Abo. Baksana, emniyet amiri falan diyorlar. Ben anlamıyorum ki.
Gençler lan oğlum şuradan geçerken götüm 3,5 attı.
Sağdan soldan
Ya sağdan soldan durmuşlar, kesiyorlar.
kaldım arkadaş.
Lan emniyet falan bir şeyler dediler. Herkes bir şeyler diyor.
Sana bir şey dediler mi?
Herkes bir yandan
Ha, emniyet falan bir şey bağırdı, anlamadım.
Öyle mesela polis giriyor ya, hepsi bağırır.
Oğlum arkamızda Allah'tan geyik vardı.
Mesela atıyorum polis geliyor, herkes kaçar atıyor. İşini mişini eşyasını eşyasını kaldırıyor.
Oğlum hepsi
Biz yanlışlıkla girerdik buraya.
hayatımızı
Çıkamazdık. Kardeş dur buradan bir çıkak, önümüzü falan keserler ha.
Oğlum nereye girdik lan öyle?
Lan çıkak burada. Oğlum ben giderken var ya korku filmindeymiş gibi hissettim ha.
Emin misiniz?
Vallahi zor kurtulduk. <laughs> Ya az önce yaşadığım duyguyu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum da. Hani bir gerilim filmi izlersiniz ya. Böyle bir anda karanlık çöker. Arkadan böyle gerilim müziği gelir. O yoldan 200-300 metre gidene kadar yemin ediyorum önümüzü kesecekler mi? Önümü bıçaklı birisi keser mi? Silahlı birisi keser mi? Yani o anda şeyle düşünüyorum. Lan önümü kesseler ne diyeceğim ben bu adamlara? Ya kaybolduk, bir yere mi gidiyoruz? Yusuf'un arkasında birisi var. Mahalleden tanıdık diyor. Anlarlar mı işte bizi bir yere mi bırakacaklar falan. Mikrofona ses geldi mi bilmiyorum da. Abi dayanışmayı gördünüz mü? Bir anda polis diye bağırmaya başladılar ki herhalde birbirlerini orada ayıktırmak için. Adamlar çok farklı şeyler kurmuşlar. Tezgahlar kurmuşlar yemin ediyorum ya. Vallahi bir saattir geziyoruz. Bir daha öyle bir mahalleye girmekten korkuyorum. Hani mahalle genel olarak böyle boş ama böyle olsa da sağda solda bekleyen insanlar çok fazla. Az önce girdiğimiz mahalle, hani oradaki çocuklar da söyledi abi aptallar dedi, şeyler hani bildiğin teşkilatlar falan dedi. Ben girerken çok korktum yani. Oradan geçerken ödüm patlıyordu yani benim. Ne oluyor?
Abi şöyle bir dur. Kapat bir motoru.
Ne oldu abi?
Lan motoru bir kapat. Kapat sen de. Abi bir kapat hele.
Ne oldu?
Hayırdır mahalleyi mi kurdunuz siz burada sabahtan beri dolaşıyorsunuz?
Yok abi biz mahallenin
Ne kanalı ne?
Bak bir dakika dayı, kamera göre bir dakika bir dakika.
Bak hele.
Dayı yine ben daha önce
usta usta biz yok kalsın üstün, kalsın kalsın üstün.
Kapat sen de anahtarı. Kapat bir kapat. Kapat dedim.
Abi biz bak bir dinlesene.
YouTube kanalım var dayı. Ben daha önce 19 Mayıs'a girdim, videosu girdim.
Burası 19 Mayıs değil ha baba.
Bu kiremithane gençlerle çekiniyorum dayı yani Kötü bir niyetimiz yok.
Buranın 9'a çevirmeye çalışsam çok çok tekrar olur.
Kardeş bak buranın asmı var, düşmanı var, şeyi var, cartı var, curtu var bak ha.
Çok çatışma olur.
Burada böyle geziyorsunuz kamerayla.
Hocam biz hasım masım değil bak, bir saniye dinle.
Abi tutar mısın ya?
Bir saniye dinle. Biz hani Adana'da bu mahalle ünlü biliyorsun, hani Kiremithane mahallesi falan diye, Kiremithane diye ünlü. Biz sadece mahallenin tanıtımı yapalım diye videolarımızı açtık, kameralarımızı açtık, mahalleye girdik hani.
Bak burası pek tekin bir yer değil ha.
Bak herkes şimdi silahlandı size bak.
Bak alırlar motorları altımızdan ha.
Herkes silahlandı size bakıyor şimdi.
Doğrudur.
Ya yok bizim hani şey diye
Yani şimdi biz dediğim gibi hani biz öyle bir video çekmeye girdik. Hani dedik bir bakalım bir akşam vakti böyle bir gezelim, bir nasıl bir mahalle diye görelim dedik.
Allah Allah.
O şekilde
Bro sizin
Allah Allah.
şey yaptık.
benzer dizime girdiniz mahallede giremezsiniz yani.
Vallahi da yani sıkıntı olacağını bilseydik biz şey yapmazdık yani bir problem yok hani biz
Baba bak sabahtan beri izliyorum, üçüncü geçişimiz lan.
tamam da mahallelere bilmiyoruz ki ara sokaklardan giriyoruz, denk geliyor, bizi açıyoruz yani.
Polis misin sen?
Gelsinler şunları gelin gelsin.
Yok dayı ne polisi ya biz.
Bu kapı çıkarsana be.
Bizim polisle tamam dur.
yok yok kamerayı çıkarttı. Zaten bak benimki kayıtta değil bak.
Babacığım siz.
Benim kameram kayıtta değil, çalışmıyor şu an.
Bizden yana sıkıntı olmaz dayı, istiyorsan paylaşmayız da problem yok ama hani biz dedik öyle mahallenin gençlerini görelim.
Baba paylaşamam zaten.
Ya paylaşılacak bir
Neye bakacağız? Neye bakacağız?
Tamam dayı paylaşmayız sıkıntı yok.
ya paylaşmayacak bir yok, paylaşmayacak bir şey yok ki şu an.
Paylaşamam zaten, paylaşamam. Paylaşamam.
Ya mahalle tamam dur mahalleyi
Yok paylaşmayacak bir şey yok.
Bak hele bak.
paylaşırız.
Tamam diklenmeyin.
Yani
Bak hele bak. Benim canımı sıkmayın.
Tamam dayı tamam sakin.
lan hocam ya gerek yok, bir şey söyle,
Ne oluyor hayır?
Gerek yok öyle.
gerek yok abi bak, gerek yok,
Oğlum bak sıkarım aklınıza.
Tamam dayı sakin. Gerek yok öyle şeylere.
tamam gerek yok böyle şeylere, tamam
Sakin.
Ne gülüyorsun lan gevşek gibi?
gidiyoruz biz, tamam.
Hadi lan.
Gülmüyorum ustam, benim kafamda.
Fazla konuşmayın hadi.
Oğlum bak.
Dayı ne yapıyorsun misin?
Hadi
Yani.
Tamam tamam Yusuf hadi atla gidelim ya, tamam tamam abi, kamera bak, kameralar kapalı kapalı.
bir dakika.
Kamera
Motoru eve çekin.
Binin gidin siz, motoru getiririz biz.
yok
Tamam bin getiririz biz ya.
Yok dayı tamam.
abi versene.
Tamam.
Tamam.
Tamam biz gideceğiz.
Tamam binin gidin, al motorunu, hangisini alıyorsunuz?
Ver ver abi, bu benim, bu benim, tamam gidiyoruz abi, tamam.
Tamam al gidin o zaman. Tamam hadi git git.
Tamam abi. Yusuf tamam ben şey
Şimdi motoru delik deşik edeceğim bak.
Dayı tamam motoru ver tamam biliyoruz dayı çıkacağız mahalleden daha girmek sıkıntı yok tamam ver dayı.
Tamam.
tamam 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 hiç konuşmaya şeye gerek yok,
Kamerayı
Bir
hadi gidiyoruz.
kapatsana sen.
dakika, ekran mı açık?
Kamera yok kapalı dayı kapalı sıkıntı yok.
Ekran mı açık?
Açık değil.
Kameralar kapalı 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 bak.
Kapalı dayı kapalı. O kendi şarjı biterken yanıp ver dayı anahtarı ver.
Bak benim kapalı, onunki de kapalı. Çekmiyoruz yani.
Motoru iter et.
Tamam çıkarayım şuradan itelim tamam mı?
Hadi baba.
Hadi.
Tamam tamam biz gideceğiz de anahtarı vermiyor ya. Anahtarı vermiyor. Anahtarı versin gideceğiz. Yani bizim sorun çıkartmak gibi bir niyetimiz yok zaten.
Yavaş şimdi motoru delik deşik edelim kardeş hadi.
Tamam gidiyoruz biz, gidiyoruz.
Bak hele lan caysınlar çocuklar caysın hele.
Burada böyle
Ya ben şimdi gideceğim de Yusuf burada kalacak, gidemiyorum ya. Benim anahtarımı verdi. Abi silah çekti ya. Böyle bir şey var mı ya? Silah çekti ya. Ben sana bir şey söyleyebilirim. Bir saniye bak.
Söyleyemem.
Ben öğretmen adamım. Bak ben temiz. Yani güzel.
Buraya girme hakkı mı veriyor size?
Ya yok hani ben sana kendime açıklayacağım sana.
Ay bir çocukları gönderin hele ya. Ay bir çocuklar gitsin hele ya buradan.
Can ya. Can ya.
Biraz sıkıntı çıkacak şimdi burada.
Çocuklar bir gitsin hele baba.
Bu diyor onları gönderelim.
Kurban olayım ya.
Onları gönder.
Adana çocuğu, yabancı delik yok. Bak ben 19 Mayıs'tan gelmişim bak.
Baba. Adana
Kiremithane, kiremithane.
çocuğunu bilmem ben ha bak.
Bak biz de 19 Mayıs'tan gelmişiz. Bizim de mahallemiz yani biliyorsun az çok biz de racon bilen adamlar. Sıkıntı yok onda.
Dayı, racon bilsem bu mahalleye girmez zaten ha.
Biz de 19 Mayıs'a girmişim, Hürriyet'e girmişim. Buraya da bir gireyim dedim. Buraya da bir çekeyim.
Peki buraya girme iznin var mı?
He.
Abi buraya girmek için izin almamıza gerek var mı ya?
İzin almadım.
Burası yol.
Dayı sen bana
Öyle değil.
Ya vurmaktan değil, zaten biz mahallenin neresinin ne olduğunu bilmiyoruz ki.
aşağı ben mahalle
Mahalle.
Tamam baba gidin buradan.
Şarj.
Fazla bir daha burada.
Tamam baba bırak.
Tamam, anahtarı verdi mi? Tamam.
Anahtarı verdim.
Eyvallah baba, sağ olasın.
Hadi bir daha girmeyin,
Tamam.
Bir dakika baba.
yasak ha bundan sonra.
Tamam.
Girmeyin hadi baba.
Tamam baba daha girmek mahalleye.
Of, yaşadığımız şeye bak ya. Tamam tamam abi, tamam tamam abi tamam. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Lan kaç kaç. Lan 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 lan. Ananı sikeyim. Lan adam silah sıktı lan. Adam arkamdan sıktı. Abi bir şey söyleyeceğim. Sağlamım değil mi ben? Bir yerimden falan vurulmadım. Yaşıyorum. Lan adam silah çekti, sıktı ya, arkamdan sıktı benim ya. Yusuf senin var ya, amına koyayım beni soktuğun mahalleyi sikim senin. Bana yaşattığın olayı sikim senin. Kiremithane de kiremithane, kiremithane diye tutturdu. Kalbim var ya küt küt, elim ayağım titriyor lan. Ya bir de uzatıyor. Ya Yusuf senin yapacağın işi sikeyim.
Nefesim kesildi. Şuradan bir su alıp su içelim tekrardan gel.
Lan benim elim ayağım titriyor kardeş, gel şuraya ya. Sen orada ne konuştun en son sen? Oğlum niye uzatıyorsun sen ya?
Dayı ne yapayım? Adam anahtarı almış vermiyor. Nasıl?
Şu an hala çok kötü hissediyorum kendimi ama motorun bir yerine mi geldi acaba diyeceğim. Kurşun falan. Bilmiyorum yani, en son bana doğrulttu silahını. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanala abone olursanız buralarda atacağız zaten. Böyle bir şey geldi. Böyle bir içerik geldi. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, buraya mı girmiş lan? Unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.